otuz birinci soru. Aşağıda yan yana ve aynı hizada belirli aralıklarla duran Berkay, Lara ve Ceren'in konumları verilmiştir. Berkay ile Lara arasındaki uzaklık A B dört yüz santim, Lara ile Ceren arasındaki uzaklık B C eşittir yüz santimdir. Lara'nın boyu yüz altmış santim, Ceren'in boyu yüz elli. K L M doğrusal noktalardır. Buna göre Berkay'ın boyu kaç santimdir? Ceren'in boyu yüz elli santim. Şu uzunluğumuz yüz elli santim. Lara'nın boyu yüz altmış santim. Burası yüz altmış santim. Bizden Berkay'ın boyu nedir deniliyordu. Şimdi hemen şöyle şurada bir dikdörtgen oluşturalım. yüz elli ise şu uzunlukta yüz elli olur. Burası da yüz elli olur. Lara'nın boyu yüz altmıştı. O halde yukarıya doğru olan kısım on santimdir. Şu Berkay'ın üst kısmına da x santim diyelim. Berkay'ın boyu x artı yüz elliye eşit olur. X'i bulursak cevabımızı bulmuş oluruz. Şurası yüz santimse şurası da yüz santim. dört yüz ise burası da dört yüz santim. Hemen şuradaki üçgenimizle büyük üçgenimiz nedir arkadaşlar? Benzer üçgenlerdir. Benzerlikten, benzerlikten onun nereye oranı? X oranı eşittir yüzün yüz artı dört yüze oranına eşit. Yani yüz bölü yüz artı dört yüz. Buradan on bölü x eşittir yüz bölü beş yüzden sıfırları sadeleştirirsek ve içer dışarı çarpımı yaparsak x'imiz elli olur. Berkay'ın boyu da x artı yüz elli demiştik. X gördüğümüz yere elli yazarsak elli artı yüz elliden iki yüz. Cevabımız E seçeneği. otuz ikinci soru. Karenin kenar uzunluğu iki birimmiş. Yani o zaman şurası da iki birim olur. Burası da iki birim olur. Şurası da iki birim olur. Burası da iki birim. Burası da iki birim. Yani düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu iki birimdir. Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece. Şurası da yüz yirmi derece. Şurası doksan derece. Bu durumda tamamı arkadaşlar üç yüz altmış derece olduğundan dolayı içerideki sarı bölgedeki düzgün çokgenin bir iç açısı yüz elli derecedir. Bu durumda bir dış açısı yüz seksen eksi yüz elli otuz derece olur. Peki bir dış açımız otuz derece ise üç yüz altmış dereceyi alıp otuza böldüğüm zaman bu on iki kenarlı düzgün bir çokgendir. Ve bu on iki kenarlı düzgün çokgenin bir kenarı iki birim olduğundan dolayı sarı bölgedeki düzgün çokgenin çevresi iki çarpı on ikiden yirmi dört birim bulunur. Şimdi gelelim kırmızı doğru parçası ile çizilen çokgenin çevresini bulmaya. Kırmızı doğru parçası ile çizilen çokgen düzgün olmayan dışarıdaki çokgenin altı kenarı düzgün altıgenin kenarlarıyla çakışık. Bakın altı kenarı şöyle.
Her bir kenar uzunluğu da iki birimdi. Buradan çevreye altı çarpı iki on iki ekleyeceğiz. Ayrıca diğer altı kenar da ikizkenar yamuğun kenarlarından oluşuyor. Bakın şurada bir tane ikizkenar yamuğumuz var. Bunun kenarlarından oluşuyor. Bir tanesini bulalım. Hemen oradaki ikizkenar yamuğu şöyle şuraya tekrardan çizelim. Şurası iki birim karenin bir kenarıydı. Şurası da iki birim düzgün altıgenin kenarıydı. Şuradaki açımız yüz yirmi derece ise şunu şöyle uzatırsam doksan derece, şurası altmış derece olur. Burası otuz derece. doksanın karşısında iki varsa otuzun karşısında yarısı, altmışın karşısında kök üçtür. Şunu da şöyle uzatırsam doksan derece, burası da kök üç olur. E, şurası da iki birim olur. Bu durumda ikizkenar yam, yamuğun oradaki kenar uzunluğu e, iki tane kök üçe artı iki diyoruz. İşte bundan altı tane olduğundan dolayı altı ile çarpıp üstteki on iki ile toplarsak e, kırmızı doğru parçalarında çizilen çokgenin çevresini bulmuş oluruz. Şunu dağıtalım şöyle. altı çarpı iki on iki kök üç artı on iki, üstteki on iki ile toplarsam yirmi dört artı on iki kök üç olur. İşte soruda deniliyor ki şu yirmi dört artı on iki kök üç şu yirmi dörtten kaç fazla? E bunları birbirinden çıkardığım zaman yani yirmi dört artı on iki kök üç eksi yirmi dörtten şunlar birbirini götürecek. Cevabımız on iki, on iki kök üç yani D seçeneği. otuz üçüncü soru. Yeşil bir renkli bölgenin alanı isteniyor. Şu kenar uzunluğu altı birim. Şurası da altı birim arkadaşlar. Şurası on iki birimdi. E, tamamı on iki ise şu uzunlukta altı olmuş olur. Şurası on iki arkadaşlar. E, şurası da yine altıya eşit. Tamamı on iki olduğuna göre bu da altı. O zaman şu kenar uzunluklarının kenar ortay olduğunu görüyoruz. Şöyle şurayı birleştirelim. Aynı şekilde şurası da bizim ağırlık merkezimiz. Şöyle birleştirelim. E, ağırlık merkezi üçgeni altıya eş parçaya bölecekti. A, her birinin alanına A diyelim. Şurası doksan derece. Buradaki üçgenin alanı kenar uzunlukları on iki şer birim olan ikizkenar dik üçgenin alanı. Yani on iki çarpı on iki bölü ikiden yetmiş iki birim kare geliyor. E burada altı tane A'mız eğer yetmiş iki ise bir tane A'mız on ikidir. Yeşil renkli bölgede de iki tane A'mız vardı. iki çarpı on ikiden yirmi dört, cevabımız D seçeneği. otuz dördüncü soru. Buna göre elde edilen ikinci şeklin çevre uzunluğu kaç santimdir deniliyor. Şimdi arkadaşlar D C uzunluğu, D C uzunluğu on dört santim.
Şimdi şurada bir dört santimiz var. İşte tamamının on dört olabilmesi için şu uzunluğun on dört eksi dört on santim olması gerekiyor. K üssü L üssü uzunluğu, yani şu uzunluğun tamamı da on dört santimdir. Bu durumda L L üssü dört santimdir. Yine E üssü ile F üssü on dört santim. Bu durumda şurası üç santimse buraya on bir santim kalıyor. Aynı şekilde şu E üssü ile F üssü on dört santim, buraya da üç santim kalmış oluyor. Şurası da yine on dört santim diyoruz. Şuradaki K D, K üssü E ve E üssü A da şu D A uzunluğuna eşit. Yani on iki santim artı. Aynı şekilde hemen karşı uzunluklar, şu üç tane kırmızının uzunluğu da on iki santim. Şuradaki bir on dördümüz artı buradan var. Bir on dördümüz şuradan var. Bir de dışarıdaki arkadaşlar üç artı dört yedi. Aynı şekilde solda da üç artı dört yedi santim. Bunları toplarsan çevreyi bulmuş oluruz. Bunların da toplamı altmış altı santim. Cevabımız D seçeneği. otuz beşinci soru. Şekilde birim karelere ayrılmış ve eksenleri silinmiş dik koordinat sisteminde A eksi beşe A, B, B'ye eksi iki noktaları verilmiştir. Buna göre C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? A noktasının apsisi eksi beş olduğundan dolayı bunu şöyle beş birim sağa doğru gittiğimiz zaman bir, iki, üç, dört, beş y ekseninin burada olduğunu söyleyebiliriz. Ve B noktası y ekseni üzerinde ve B noktasının ordinatı eksi iki olduğuna göre demek ki x eksenimiz de şurada. Bu durumda C noktasının apsisi bir, iki, üç, dört, beş birim sağda, iki birim üstte. Yani C noktasının koordinatları beşe iki olur. Cevabımız C seçeneği. otuz altıncı soru. Yılmaz aşağıda şekil birde verilen kare şeklindeki kağıt havluyu doğrusal bir askıya asmıştır. Askı ile havlunun A C köşegeni birbirine paraleldir. Havlunun bir yüzü mavi, diğer yüzü turuncudur. Şekil birdeki mavi bölgenin alanı turuncu bölgenin alanının altı katına eşittir. Yılmaz havluyu D noktasından iki birim aşağıya doğru çekince B üssü ve D üssü noktaları şekil ikideki gibi çakışıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Mavi bölgenin alanı turuncu bölgenin alanının altı katına eşitti. Turuncu bölgenin alanına iki A dersem bu durumda mavi bölgenin alanı şurası on iki A'ya eşit olur. Hemen şunu şekli tekrar eski haline döndürürsek bu durumda şuradaki alan da iki A'dır. Ve tüm şeklin alanı, havlunun tüm alanı on iki A Mavinin alanı, iki A turuncunun alanı, bir de iki A açılmış kısmı. Tüm şeklin alanı on altı A'ya eşit olur. Bu durumda şurası da yarısı üst üste geldiğine göre yarısıdır. Yani sekiz A'dır. İfadelerimizden ikinci ifadeye baktığımız zaman ikinci ifadede şekil ikideki turuncu bölgenin alanı yani sekiz A, sekiz A şekil birdeki turuncu bölgenin yani iki A'nın dört katıdır. Evet, bunları oranlarsam dört. Demek ki ikinci ifademiz doğru. Şekil birde A C noktalarını birleştirdiğimiz zaman tüm şeklin üst tarafı yarısı olacaktır. Bu durumda şöyle şuraya resmedelim. Burası iki A, yarısı olacağından dolayı sekiz A'ya, şuraya şurası altı A olur arkadaşlar. Ve şu uzunluklar birbirine paralel. Alanlarının benzerlik oranı iki A bölü sekiz A'dan eşittir bir bölü dört. Bu da bir bölü ikinin parantez karesi, yani benzerlik oranı bir bölü iki. Yani şu uzunluklar birbirine eşittir. Katlanmış hali eski haline getirirsem buradan şunu söyleyebiliriz. Demek ki D noktası tam A C köşegeninin üzerindedir. Bakın şurası doksan derece. Bunlar üste geldiğinden dolayı şunlar da birbirine eşit. O halde arkadaşlar şurası ikizkenar bir üçgenimiz oluyor. Şuradan şöyle dikmeyi indirdim. Ee, şurası iki birimse şurası iki birim, burası iki kök iki. Demek ki karenin bir kenar uzunluğu dört kök ikidir. E, havlunun alanı da dört kök ikinin parantez karesi on altı çarpı iki otuz iki olur. Üçüncü ifade de doğru. Şekil birde e, D B uzunluğu iki birim deniliyordu. Arkadaşlar D B uzunluğu iki birim değil, D B uzunluğu dört birimdir. Bu durumda e, birinci ifade yanlış. Cevabımız iki ve üç E seçeneği. otuz yedinci soru. Aşağıdaki masanın üzerinde üç tane birim küpün birleştirilmesiyle oluşturulan bir cisim verilmiştir. Cismin yeşil yüzü üzerindeki herhangi bir nokta ile masaya temas eden yüzü üzerindeki bir nokta arasındaki en uzun mesafe x birim, en kısa mesafe y birimdir. Buna göre x bölü y oranı kaçtır? Birim küplerden oluştuğundan dolayı şu uzunluklar birer birim. En kısa mesafemiz şu uzunluk ve bu uzunluk da iki birim. bir artı bir. Demek ki y buradan ikiymiş. En uzun mesafe de şu noktayı buraya alırsam şu iki noktayı birleştiren mesafe de en uzun mesafemizdir. Hemen şöyle şurası birleştirelim. Şurada bir tane dik üçgenimiz vardı. Şu uzunluk iki birim, burası bir birim, burası kök beş birim olur. Şöyle şuradan gelsem arkadaşlar, yukarıdan gelen şuraya diktir. Bu uzunlukta iki birim Pisagor'dan şuradaki üçgenden ikinin karesi dört, kök beşin karesi beş, beş artı dört dokuz, kök dokuz üçtür. En uzun mesafemiz de üç birim olmuş olur. Bu da x eşittir üç. Bunların oranı üç bölü iki. Cevabımız B seçeneği.
otuz sekizinci soru. Aşağıda verilen karedik prizmanın taban ayrıtları yedi birim ve yüksekliği yirmi birimmiş. Prizmanın içinde sekiz birim yüksekliğinde su vardır. Prizmanın içine ayrıt uzunlukları iki birim olan küp şeklindeki demir cisimler atılıyor. Buna göre prizmaya en az kaç tane demir cisim atılırsa prizmadan kesinlikle su taşar? Prizmanın taban ayrıtı yedişer birim, yüksekliği sekiz birim. Bu durumda boş kısmın yüksekliği on iki birim olur. Ve boş kısmın hacmini bulalım. V boş eşittir taban alanı çarpı yükseklikten yedi çarpı yedi çarpı on iki. Şimdi e, burası tam dolarsa, yani o küplerle tam doldurursak su taşacak seviyeye gelecektir. O halde acaba kaç tane küp buraya dolduralım ki şu hacim elde edilsin? Kübün kenar uzunluğu iki birim, hacmi ikinin kübü. X tanesini dolduralım ki yedi çarpı yedi çarpı on iki eşit olsun. Buradan yedi çarpı yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı on ikiyi sekiz ile sadeleştirelim. kırk dokuz çarpı on iki bölü sekiz. dört ile sadeleştirsem üç. dörde bölersem iki. kırk dokuz çarpı üç yüz kırk yedi, ikiye bölersem yetmiş üç virgül beş olur. Demek ki bu boş küplerden, bu küplerden yetmiş üç buçuk tanesiyle su tam taşma seviyesine gelir. O halde yetmiş dördüncü küp atılırsa su kesinlikle taşar. Cevabımız D seçeneği. otuz dokuzuncu soru. A B C üçgeni şeklindeki kağıdın bir yüzü mavi, diğer yüzü turuncudur. A B D üçgeni A D boyunca katlandığında B noktası B C üzerindeki B üssü noktasına üzerine geliyor. D C eksi B D altı birim olduğuna göre A C uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? A B D üçgeni A D boyunca katlandığında B noktası B C üzerindeki B üssü noktası üzerine geliyorsa burası doksan derecedir. Aynı şekilde katlama sorularında üst üste gelen kenarlarla üst üste gelen açılar birbirine eşittir. Yani ben şu uzunluğa A dersem burası da A olur. B üssü C uzunluğuna da B diyelim. Şimdi D C'den D C yani A artı B'den B D'yi yani A'yı çıkardığımızda cevap altı oluyormuş. Buradan A'lar gider. Bu durumda B eşittir altıdır. Aynı şekilde ikizkenar bir üçgende taban açıları kesinlikle nedir? Dar açıdır. Şuradaki açımız dar açı arkadaşlar. O halde buradaki açımız geniş açı olur. Buradaki B kenar uzunluğu altı birim. Şuradaki A C uzunluğuna X diyelim. Geniş açıdan dolayı büyük açı karşısında büyük kenar var. Dolayısıyla X kenarı kesinlikle altıdan büyüktür. Bu durumda X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri yedi olur. Cevabımız D seçeneği. kırkıncı soru. Şekil birdeki A B C üçgeninde mavi boyalı üçgen A H boyunca mavi ok yönünde aşağı doğru iki santim kaydırılırken turuncu boyalı üçgen A H boyunca kırmızı ok yönünde bir santim yukarı kaydırılıyor ve şekil iki oluşuyor. A B uzunluğu on üç birim.
A C on beş, B H beş santim. Yukarıdaki verilere göre B üssü C üssü uzunluğu kaç santimdir? Şekil birde şu soldaki üçgende kenar uzunlukları beş, on iki, on üç üçgeni olur. Sağdaki üçgene de baktığımız zaman on iki, on beş yani dokuz üçgeni. dokuz, on iki, on beş. Mavi iki birim aşağıya, turuncuyu da bir birim yukarı kaydırırsa şuradaki aradaki mesafemiz üç birim olmuş olur. Ve kenar uzunlukları mavinin, mavi üçgenin kenar uzunluklarını tekrardan yerleştirirsem şu uzunluğumuz beş birim. Turuncuda ise şurası dokuz birimdi. Hemen şunu şöyle bir uzatıp şu dikmeyi indirip şuradaki üçgende kenar uzunlukları tespit edelim. Şurası dokuz birimse burası da dokuz. Şu uzunluğumuz üç ise bu uzunluk da üç olur. E buradan B üssü C üssü uzunluğu eşittir. Kenar uzunlukları dokuz artı beş on dörde üç. Yani on dördün karesi artı üçün karesi. Bu da eşittir. on dördün karesi yüz doksan altı, üçün karesi dokuz. Toplarsam iki yüz beş, karekök iki yüz beş. Cevabımız E seçeneği.